Hepsiye merhaba arkadaşlar, birlikte kuzenimin kanalını puanlayacağım. İlk videosu 3 ay önce atmış. Yine bir çakma videosu. Çalmış galiba. Çok bilmiyorum. Ama benden daha fazla görüntü alıyor. Benden daha fazla izlenme alıyor. 28 videocu. Popüler videolarda ilk videosu.
Arkadaşlar
Kanka senin kameran neden böyle ya?
Anıl bence çıkar. Oyun çöktü arkadaşlar. Bay bay. Çökmemiş.
Bu da farklı yapmıştık. Like bunda altı görüntülenme.
Gördüm. Eğer arkadaşlar çıkarsa bir savaş videosu çekebiliriz kardeşler. Ya bu arada bayramda neler yapacaksınız yazın. Ve kanalımıza abone like atmayı unutmayın. Lan. Vardı. Tam merdiven.
Bence
Koyalım.
şey çok uzun yapmasın videoları. Çok uzun olunca çok izlenmiyor. Bu ne?
Herkese merhaba, çok güzel ben Secret Ops'la oyunumuza devam ediyoruz.
Kanka Sırada neden böyle?
Apply diyoruz. Günümüz geçiyor.
Adam kuzenim bana telif atmaz arkadaşlar.
Sizin nasıl geçiyor gününüz? Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunda en sevdiğim bu.
Yeni değil oldu.
İşte.
Kanka sana bir tavsiye vereyim. Soslarda şey çalıntı videolar atmışsın. İnsanlardan çalıp atmışsın. Senin telefonun yok. Bir kere. Gönderilerin de yok. Sohbet var gel. Ne? Lan. Oğlum bunu nasıl attın? Eğer bunu gördüysen bana nasıl atıldığını göster. Burada da mezeke var. Kanka bir de bunu Kayza'da çalmışsın profil fotoğrafını. Tamam ona çok bir şey demiyorum. Kanka ama soslardaki çalıntı videolarını sil. Çünkü siz, sana bir telif attığı zaman senin işin biter kanka. Hiç paranız kalmaz haberin oldu. Olsun, ondan dolayı sostaki buradaki videoları sil. Sana söyleyeyim.
O montajlamayı bilmiyor bir de. Kral oyun başka kanallar nerede? İsmini neden oyun kanalı yaptı kanka? Allah Allah. Çok mantıklı isim galiba. Şu anda zaten bir tane video yüklüyorum. Uzun zamandır yoktu internet sebebinden dolayı. Ondan dolayı 3 haftadır yoktum ama geri döndüm. Hem montajlama falan yapmaya çalışacağım. Montajlamaya çalışacağım. Hem videolar çekeceğim. Sonra beni büyük ihtimalle artık izlemiyor. Şu anda ne yapacağımı düşünmüyorum. Uzun zamandır yoktun diye mi acaba benim kuzenim videoyu izlemiyor? Yine farklı.
Akşam dostlar sizlerle birlikte Minecraft.
Kanka, kanka korkma, hiçbir şey olmaz diş çekince de eşek kanka, ayıp oldu ama ayıp. Ben daha yeni gördüm. Sen bizim oynadığımız eski parkı büyütmüşsün. Değiştirmişsin. Ben gelince bir daha oynarız olur mu beraber? Olur. Söylüyorum, bunu da kabliyim. Hadi olmanın da kablini. Şimdi saklı Minecraft diye video atmıştım.
Akşam dostlar sizlerle birlikte saklı Minecraft'ları test.
O tane okudum. Bir tane yorum var. Yaratık Savaşı'nda. Lan kolay canavarlar. Arkadaşlar size söyleyeyim. 11 tane pigman, 128 tane zombi, 17 tane creeper, ondan sonra magma küpü alevli, bir de iskeleti, bir de 64 tane cadı. Bunlar kolaysa sen yap. Aslında ben ne yanlış vermişim? Aynen aynısı yap lan o zaman demiştim. Evet. Yani haklıyım. Haklıyım. En çok izlenen videom arkadaşlar. Bu bayağı 144 görüntülenme aldı neredeyse açıklama.
Depremde de ona 15 en düşük görüntüleme alan videom bu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte.
Arkadaşlar yine farklı yapayım yorumlara yazın.
Bir tane kanalda
Hem farklı yapayım hem de birkaç bir şey anlatayım. Ne dersiniz? Olur mu? Sonra zaten bir tane video yüklüyorum. İlk yüklenen videom bu. Abone ol, like at. Yeni öğrenmiştim. Yeni modlar eklemiştim. Hesaplaştım.
Tüm gün boyunca Mountain dedim.
O sesim kötü varsa
Yukarıyla dedim.
Şeyle dedim. Sonra indirdim ve silahlarda tabanca da var. Ama bunu vermek bu da evet, şu anda geçiyorum.
Bir saniye.
İki like alınmış, yorum gelmeyi. Aynı sitelerden gelsinler. Yorumlar yazın. 17 görüntülenme almış. Yani sonra kanalıma videoyu yönet diyorum. Korku oyunu işleniyor. Yeni yüklüyorum korku oyunumu. 32 kişi paylaşmış benim videomu. Ve 1400 görüntülenmiş. 54 like almış. 37 yorum atmış. En popüler sos videom. Sonra sos videosu atmaya çalışıyorum. Yaşlarda da bunlar. Çok kişi erkek. Neredeyse %66'sı Türkler. Bir zamanlar çok iyi de atıyordum. Şimdi maalesef çok azaldı. Olaylardan dolayı ama tekrardan döndüm ben, merak etmeyin arkadaşlar. Uçan ray yan video attım. Hem bir yorum almış. Ne yazmış? Anıl kanka ben bugün izin canım kanı haber verirse ya onu anlayamadım. Köye geleceğim. İzin verirse size geleceğim. İzin verirse tabletimi de getireceğim demiş. Güzel ama çok çok öncelerden. Bunu soru satmak istemiştim. Uçan raylar var.
Ben yapmadım. Evet, dürüst olayım. Hiç bir video çalıntı değildir. Size söyleyeyim. İki yol almış. Herkese selam arkadaşlar. Sizlerle birlikte adamlar Kanka benim köy oyun kanalı kanka artık. Kanka yanlış yazmışsın. Orada Eda yapmıyor. Ama başka yap. Yani onu kanka bence kana sığın mezeki yap. Yap mezeki kanalı yap. Yap ya da mezeki yap. Olmaz kanka, ismimi de söyleyemem. Soy ismimi Mehmet'e söyleyemem. Ve bir abone kaldı zaten. Neydi ya? Şöyle videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz.